Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en güzel pudingli bisküvili pasta yapacağız. Çocukluğumuzun çok sevdiğimiz bir pasta. Yaz günlerinin vazgeçilmezi. Malzemelerimizi sayalım arkadaşlar. iki paket bisküvim var, petibör. iki paket puding, yedi su bardağı da süt kullanacağım arkadaşlar. Yapmaya başlayalım. Arkadaşlar tencereme sütümü ilave ediyorum. yedi su bardağı sütümü koydum arkadaşlar. Pudingimizi de koyuyorum arkadaşlar. iki paket kullanacağım ben. Arkadaşlar pudingini kendiniz de yapabilirsiniz. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum iyice. Ocağıma götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ocağıma koydum tencereme. Kaynayıştane iyice karıştıracağım. Karıştırmazsak topak olur. Arkadaşlar pudingim kaynamaya başladı. beş dakikada böyle kaynatıp altını kapatacağım. Kapattıktan sonra beş dakikada dinlendireceğim. İlk sıcaklığı çıkmasını. Arkadaşlar ben kare borcam kullanıyorum. Bisküvilerimi koyuyorum.
Kakaolu bisküviyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığımız pudingi de üzerine döküyorum. Kaşık yardımı ile etrafını düzlüyorum. Üzerine ikinci katını da koyuyorum. Üzerine pudingimizi döküyorum arkadaşlar. Parça olan bisküvileri de yanlarına koydum. En son üzerine bir kat daha yapıp üzerine çikolata sos dökeceğim arkadaşlar. Çikolata sosu isteğe bağlı arkadaşlar. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar en son üzerine çikolata sosunu döküyorum. Her tarafını kapattı arkadaşlar. Dolapta bir, bir buçuk saat dinlendireceğim arkadaşlar.
Dolaba götürüyorum arkadaşlar. beş dakika soğuduktan sonra. Arkadaşlar pudingli bisküvili pastam hazır. Dolabımda bir buçuk saat dinlendirdim. Kesmeye başlayalım arkadaşlar. Üzerine yeşil Antep fıstığı koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üzerine de süsledim. İsterseniz Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Servisimizi yapalım. Arkadaşlar servisimi yaptım. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.